Danone atıştırmalıklar serisi. Bir sürü Danone atıştırmalıklar aldım. Hemen size göstereyim. En yenisi olan bakın Toy Story 4, yani Oyuncak Hikayesi 4 filminin içeceği, içecek şişesi çok şirin. Hepsi birbirinden tatlı. Onlara yakından bakacağız ama hemen diğerlerine de bakalım. Bakın burada 3 büyükler var. Danone Hüpper Lig yoğurt. Ayrıca danone milkshake var. Bu Rapunzel'li, Spiderman ve burada da Elsa'lı var. Biraz gölgede kalmış, şöyle açalım. Bakın hemen burada da danone mix yoğurt var. Elsa'lı ve Iron Man'li. Çizgi film karakterlerimiz Pepee, Heidi, Maşa, Caillou ve Niloya ile birlikte bu atıştırmalıklara göz atalım. Öncelikle sormak istiyorum. Siz hangi takımlısınız? Galatasaray mı? Beşiktaş mı? Yoksa Fenerbahçe mi? Ya da başka bir takım mı tutuyorsunuz? Mesela Trabzonspor, Orduspor, Bursaspor gibi kendi memleketinizin takımlarını mı tutuyorsunuz acaba? Bunu çok merak ediyorum. Cevapları yorumlarda bekliyorum. Siz yorumlarda cevapları yazarken çizgi film karakterleri arasında bunları paylaştıralım. Bakalım. Burada kim varmış Toy Story 4 filmi karakterlerinden? Buzz Işık Yılı. Yoğurtlu çilekli içecek şişeleri. Yine Toy Story filminden bakın. Kimdi bu? Şerif. Şerif Woody. Hemen ikizi de gelsin yanına. Bunlar da ikiz. Hatta bir tane daha gelsin. Bunların adı neydi hatırlayan var mı? Ducky ve Bunny. Ve işte bu Pip. Onlardan da yine iki tane var. Hepsi ikiz oldular. Woody'den iki tane. Ducky ve Bunny'den iki tane. Bip'ten iki tane. Ve Buzz Işıklıyan'dan iki tane var. Toplamda kaç tane var? Cevapları yorumlarda bekliyorum. Bir tanesini açalım mı? İyice çalkalıyoruz. Yoğurtlu çilekli içecek şişemizi iyice çalkaladıktan sonra açalım. İşte bu şekilde görünüyor. Açık pembe bir rengi var çilekten dolayı. Ve güzel kokuyor, hoş kokulu. Ve burada da hüperler var. Hüperlikte, çantada hüper, yemesi süper. Süper çocuklar hüper yer. Hüperliklerden hangisini açsak acaba? Pepee, sen hangi takımlısın? Ben ekmek sporluyum. Yani yine de seçeyim bir tanesini. Galatasaray olsun. Şampiyon Galatasaray orman meyveli aromalı yoğurtmuş. Orman meyveli.
Paket de çok şık. Bu şekilde çevirerek açıyoruz. Hop. Bu şekilde içiyoruz. Ah! Hey hey, benim de o. Ah, çok affedersin Pepeciğim, tadına bakmış oldum. Neyse, sen başka bir tanesini aç istersen. O zaman Pepee için Danone Mix yoğurt açalım. Elsa'lı ister misin? Hayır. Tamam, Iron Man'li olsun o zaman. Bu da orman meyveli karışık meyve aromalı yoğurt. Danone Mix. Renkli drajeleri de içine koyacağız. Yoğurdumuzu bir açalım. Meyve koktu ortalık. Hadi bakalım. Madem bunları böyle açtık, o zaman bir Danone Challenge yapalım. Pepee mi Niloya mı? En hızlı kim bitirecek bakalım yoğurdunu? Aferin size, aynı anda bitirdiniz çocuklar. Sırada milkshake var. Danone milkshake, çilek ve vanilyalı. Ben Rapunzel'li olanı istiyorum. Onun saçları da benimki gibi sapsarı. Ben de Elsa'lı olanı istiyorum. Caillou'ya da ne kaldı? Spiderman mi kaldı? Elsa'lı olanı açalım. Bakalım nasıl açılıyormuş. Bu kısmı yırtıyoruz. Ve bir pipet çıkıyor. Ayrıca uzayabiliyor mu? Uzayabiliyor. Çok ilginç. Sihirli bir çubuk. Bu şekilde batırıyoruz. Tabii çalkalamayı da unutmayalım. Bu şekilde yapıyoruz. Harika oldu. Bakın, ben de bu arada Danone karışık atıştırmalıklarla bir kule yaptım. Çok güzel oldu, öyle değil mi? Sizin favori Danone atıştırmalığınız hangisi oldu? Cevapları yorumlarda bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşuna basmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.